Sevgili arkadaşlarım, hepinize iyi çalışmalar diliyorum. T Y T tarih denemelerimize hız kesmeden devam ediyoruz ve sizler için harika beş tane güzel sorum var değerli arkadaşlarım. Ee, bir hatırlatmada bulunmak istiyorum. Biliyorsunuz ki e, short videolarında da paylaşmıştım zaten. Ulti yayınlarının cevap anahtarı elime geçer geçmez çözümleri beraber değerlendireceğiz. Ama öncelikle şu denememize bakalım değil mi? İlk sorudan başlıyoruz. Abone olup bildirimleri açmayı unutmuyoruz. Beğenip yorum yaparsanız sevinirim. Başlıyoruz değerli arkadaşlarım. Yalnız bu bilgiye göre Türk hanları ile ilgili olarak ifadelerinden hangilerine ulaşılabilir? Ne demiştik? Yalnız bu bilgi diyorsa metnin dışına çıkmıyoruz. Bakalım. Onun kitabelerinde doğuda gün doğusuna, güneyde gün ortasına, batıda gün batısına, kuzeyde gece ortasına kadar bütün milletleri kendime tabi kıldım ve hepsini düzene soktum denilmektedir. Değerli arkadaşlarım, biz buna ne diyoruz? Biz buna cihan ülküsü diyoruz. Yani dünya egemenliği ülküsü diyoruz değil mi? İlk öncül, bütün insanlığı yönetme hedefiyle hareket ettikleri. Doğru mu? Doğru. Ulaştık. Teokratik bir yönetim anlayışını benimsedikleri. Teokratik ne demek hocam? Din ve devlet işlerinin beraber yürütülmesidir. Böyle bir durum var mı? Hayır, yok. Ele. Gitti, gitti. Değil mi? Yönetme yetkisini haktan yani Allah'tan aldıkları kut anlayışından bahsedilmemiş burada değerli arkadaşlarım. O yüzden biz bunu da eledik. Cevabımız ne olacaktır? Yalnız bir olacaktır. Sorulara böyle yaklaşacaksınız. Anlaştık mı değerli arkadaşlarım? Yalnız bu bilgi diyorsa metnin dışına çıkma. Diğerlerine bakalım. Ekstra bilgiler vereceğim sizlere. Şimdi Anadolu Selçuklu Devleti döneminde yaşanan gelişmelerinin aşağıdaki alanlardan hangisiyle bağlantılı olduğu savunulamaz. Kervansarayların inşa edilmesi. Kervansaray ne demek? Tüccarların konakladığı yerdir. Tamam. Yani burada biz neyi arayacağız? Ticareti arayacağız. Moğol tehdidine karşı doğu sınırlarına kale ve hendeklerin yapılması. Bu askeri taktiktir değil mi değerli arkadaşlarım? Yani en basit örnek Hendek Savaşı'nı biliyoruz. Hazreti Peygamber döneminde gerçekleşmişti. E, eğitim yaptım. Pardon. Askeri. Başkentin İznik'ten Konya'ya taşınması bu siyasi gelişmedir değerli arkadaşlarım. Devletin başkenti taşınıyor. Kıbrıs ve Venedik Krallıklarıyla anlaşmalar diplomasidir. Yani iki devlet arası ilişkilerdir. Ancak eğitimle alakalı bir durum sizce burada var mı? Hayır, yok. Cevabımız D şıkkı. Bazı kavramları da bilmemiz lazım. Üçüncü sorumuz. Hah. Şimdi burada bilgilerinizin ve yorumunuzun iyi olması lazım. Burada yorumunu ekleyebilirsin. Bu bilgiden hareket edemiyorum. Osmanlı Devleti bu durumu engellemek amacıyla faaliyetlerinden hangilerini gerçekleştirmiştir? Osmanlı Devleti'nin sınırları batı yönünde genişledikçe Hristiyan devletler Osmanlı Devleti'ni tehdit unsuru olarak görmeye ve aralarında ittifaklar oluşturmaya başlamıştır. Osmanlı Devleti yaklaşan tehlikeye karşı nasıl hareket edecek? Yorum yap. Mesela Fransa'ya kapitülasyon vereceksin. Ne bu? Ticari, siyasi ve hukuki ayrıcalık demektir. Eğer Fransa'yı kendi yanına çekersen Hristiyan birliğini bozarsın. Bu bir. Ortodoksların koruyuculuğunun üstlenilmesi. Ortodokslar da Hristiyanlar da değil mi? Bunların koruyuculuğunu üstlenip güvenlerini kazanırsan Hristiyan birliğini parçalarsın. İkinci yorumumuz. Martin Luther önderliğinde başlatılan reform hareketlerine destek verilmesi. Avrupa'da sıkıntılar varsa sen gizlice destek verirsen ve kenara çekilirsen sen bu Hristiyan birliğini parçalarsın ve toprak bütünlüğünü korursun. Durum bu şekilde. Böyle yorumlar yapacaksınız değerli arkadaşlarım. Anlaştık mı? Sizden yorum isteniyorsa yorum yapacaksınız. Bu bilgiye göre diyorsa yorum yapmayacaksın. Bilgin varsa bile yorum yapmayacaksın. Unutma. Dördüncü soru. Hem bilgi hem yorum. Saltanatın kaldırılmasını etki eden unsurlar arasında aşağıdakilerden hangisi yer almaz? Burada biraz da tarihi bilgimizin iyi olması lazım. Mudanya Ateşkes Antlaşması'ndan sonra İsviçre'nin Lozan kentinde yapılacak olan barış konferansına Türkiye yirmi sekiz Ekim bin dokuz yüz yirmi ikide hem İstanbul hem de Ankara hükümetleri nezdinde davet edildi. Bu gelişme üzerine T B M M'de çıkarılan bir kanunla bir Kasım bin dokuz yüz yirmi ikide saltanat kaldırıldı. Niye saltanat kaldırıldı? Saltanat ne demek? Egemenliğin babadan oğula geçmesi sistemidir. Milli egemenlik anlayışıyla bağdaşmıyor. Çünkü saltanatta bir kişi var. Milli egemenlikte halk var. İki başlı yönetimin birliği bozması. Hem Ankara hükümeti hem İstanbul diyor. Bak tamamdır. Hali bunu bırak, bunu bırak. Saltanatın itilaf devletleriyle işbirliği yapması. Damat Ferit hükümeti gibi. Yönetim biçiminin değiştirilmek istenmesi. Artık tek kişi olmayacak, halk olacak. Ancak halifeliğin kaldırılması Cumhuriyet'in ilanından bir yıl sonradır değerli arkadaşlarım. Cevabımız C şıkkı. Ö S Y M böyle soru tiplerini ekliyor. Dikkat edeceksin. Beşinci ve son sorumuz. Buna göre gelişmelerinden hangilerinin bu hedefe yönelik olduğu söylenebilir? Bakın unutmayın. T Y T'de gerçek sınavda üç yorum iki bilgi geliyor. Hepsi yorum değil. Anlaştık mı? O yüzden A Y T paylaşımlarını da izleyebilirsiniz. Sayısal tayfa, yabancı dil tayfa. Şimdi T B M M'de üç Mart bin dokuz yüz yirmi dörtte kabul edilen kanunlarla eğitimde birlik sağlanması, ordunun siyasetten ayrılması ve milli egemenliğin pekiştirilmesi hedeflenmiştir. Siz buna göre gideceksiniz. Eğitim ve öğretimin bir, birleşmesine biz ne diyoruz? Tevhid ne demek? Bir demek. Bak kodlamayı yap. Tevhid bir demek. Tevhid-i tedrisat eğitim öğretim birleştirildi. Ordunun siyasetten ayrılması, Erkan-ı Harbiye vekaletinin kaldırılmasıdır. Ordu siyasete karışmayacak. Milli egemenlik Cumhuriyet'in ilanıdır değerli arkadaşlarım. Cumhuriyet'in ilan, ilanı değil mi? Misak-ı iktisadi kararları ekonomidir. İzmir İktisat Kongresi'nde alınan milli kararlardır değerli arkadaşlarım. O yüzden bununla ilgili bir şey burada var mı? Hayır, yok. Cevabımız burada ne olacaktır? D şıkkı olacaktır. Tekrar ediyorum. Bu bilgiye göre diyorsa metnin dışına çıkmayacaksın. Buna göre diyorsa Ve e, bu bilgilerden hareketle ya da bu metinden hareketle hangi yorumlar yapılabilir diye sorular gelirse birazcık yorumunuzu katabilirsiniz. Bunun dışında yorumunuzu katmayın. Bakın bilginiz ne kadar iyi olursa olsun bu bilgiden hareket ediyorsa dışına çıkma. Anlaştık mı? İkinci soruda, yani üçüncü soruda Osmanlı sorusu, bir kez daha gelelim. Bakın Osmanlı sorusunda ne diyor? Osmanlı bu durumu engellemek için ne yapacak? Bak burada yorum gücünü ortaya çıkarabilirsin. Ama ilk soruda yalnız bu bilgi dediği için dışına çıkmayacaksın. Anlaşılmayan bir nokta var mı? Eminim ki yoktur. Beğenip paylaşmayı unutmuyoruz. Bir sonraki paylaşımda görüşmek dileğiyle. Bilgiyle kalın, tarihle kalın, kültürle kalın. Hoşça kalın.